Merhaba mantarlarım, kanalıma hoş geldiniz. En son size tavsiye bulamıyorum karakterde. Bunları yaptık. Gözü de yapmıştık. Ben buraları yaptırmamışım yani, mal ben unutmuş. Hemen yaptırıyorum. Ay yaptırmıştım. Ana! Burayı yaptırmadım. Hemen sunuyorum. Şunları erkek için kullanabilirsiniz.
Abla
Bu kadar.
Ne? Şaka mı yaptın?
Bu kadar. Kaç Elif'e de yapayım mı? İster misiniz yani? Ay bu olmaz.
Şey, Zeynep, Şeyma buraya getir Şeyma.
Ay şurası olmaz. Şu. Şu.
Alparslan gel anneciğim.
Evet, şimdi geldik buraya. Yeğenim de yanımda şu an arkadaşlar.
Tamam. Gel.
Yok, şurası olmaz.
Gel oğlum.
Aa.
Şşt. Gelsene. Aa, top buldum. Aa, bak hadi gel. Hadi gel. Kimin bu top? Gelsene oğlum. Gel.
Bunların hepsini alın. Bunların da. Bunların da.
I love you, I love you. They love me, yes I do.
Böyle. Bunun da hepsini böyle kullanabilirsiniz yani. Ağzı da yapmıştım zaten. Fazla şey kullanmayın böyle bunlardan.
Ne? İngilizce Gelsene.
Evet, saç
Türkçe öğret.
ay yapmıştım değil mi lan? Arkadaşlar göz rengini şöyle şunlardan yapmayın Allah aşkına, şunlar kötü.
Ne
Bunlardan yapın.
Bir de arkadaşlar şöyle şuradan gerçekten çok güzel oluyor böyle yapınca.
Ali gel kalkma. Ne paşam ne? Hayır.
Oo.
Hayır.
Böyle tavsiye ederim.
Buyurun.
Ay çok kötü oldu.
I love you. I love you.
İşte
Gelmiyor. Telefonumu getirsene şeye gidelim.
kıyafet konusunda böyle duruşu ve
Gel. Telefonum şurada bir.
şöyle. Şimdi
Yanaklara bak hele. O benim yanaklarım normal. O benim değil. Ne bileyim ben telefonum var.
arkadaşlar da bir dakika.
Ya ay dur başörtümü yapacağım ha. Of. Efendim?
Şöyle
Alo. Alo.
ay önce üstlerden
Sesin gelmiyor. Hayır. Heh.
bunu kullanmayayım, bu çok kötü.
Geliyor şimdi. Nerede kaldın?
Aynen. Bunlar olabilir.
He, biz hazırlanıyoruz. Hazırlanalım mı? Biz giyindik, inelim mi? Ne yapalım? 10 dakikaya. Tamam. Tamam.
Hiç karakterlerde bunu böyle yapmayın.
Bak kızacağım şimdi sana.
Karakterleri saçı oynamasın lütfen. Çok fena kötü oluyor. Bunlardan kullanabilirsiniz istediğiniz kadar. Bunların hepsini kullanabilirsiniz. Ay. Eteklerin de ama fazla kısa olmasın lütfen.
Tık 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 tık.
Neyse ben part 3'te bunları gösteririm. Çünkü vaktim olmuyor arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.